Yani gerçekten yeter artık. Bu videoyu başlasın, enerjik bir giriş yapmayacağım. Şu an o kadar sinirliyim ki yani. Yani sinirden ağzımdan köpükler falan fışkıracak, öyle diyeyim. Benim bir tane videomu iyi bilen bilir yani. Bir tane video paylaşmıştım ben. O videoda şöyle bir şeydi. Bir tane editim vardı benim. Mbappe editimi biliyorsunuz zaten. O edite ve diğer editlerimi TikTok'tan almış, şablon almış falan diyen bir arkadaş vardı. Ve şimdi bunu eleştireceğim. Neden diye sorarsanız. Çünkü kendisine bir kanıtlayayım diye söyledim. Mesela bakın bu arkadaş yani benim eskiden bir tanıdığım birisiydi. Dostumdu, iyiydi. Ama sonradan bir cıvadı yani. Zaten aynı sınıftayız. Zaten aynı sınıfta olduğumuz için bu birazcık yani mesela böyle sizi gıcık eden arkadaşlar olur ya. İşte bu ondan yani. Sürekli gıcık ediyor yani. Sürekli kışkırtıyor falan, deli ediyor beni. En son hani böyle TikTok crop'tan böyle videolar falan alıyorlar ya mesela. Böyle bir tanesini örnek göstereyim. Hemen şöyle bir TikTok'a gireyim de bir şey aratayım. Ee, hemen aratayım. Ronaldo Drop. Hemen. Evet. Bu iyi mi? Ana, ee, bunu bilemedim ya. Acaba bunu mu seçsem? Bilemedim. Aha bu. Hemen indireyim bunu. Evet, indiriliyor. Evet, indiriyorum. İndirdim şu an. Şimdi bunu edit diye paylaşmam gerekiyor. Hemen Ronaldo Edit gönder. Mesela crop'tan aldınız. An mesela crop'tan aldım falan diyemiyorsanız eğer mesela o arkadaşınızsa arkadaşımın editi diyebilirsiniz. Ya da crop'tan aldığım editi diyebilirsiniz yani. Bu doğal bir şey yani. Siz, kimse size crop'tan alıyorsun diye kızmaz. Ama bu arkadaş ikinci editini diye şey yapmış. Dedim lan adam belki doğru yapmıştır diye falan attım. Bir, bir baktım gözlerim benim şarter attı. Onu hemen göstereyim size. Bekleyin. Kanka yani kabak gibi ortada. Bakın arkadaşlar şuraya bakın. TikTok'ta bir şey indirdiğimiz arkada mesela TikTokçunun adı yazıyordur. Mesela sallıyorum. Mesela Sempatiko'nun adı yazıyordur. Bu arada birisinden almış ve onun biraz ismi gözüküyor. Ve ayrıntıya bulana helal olsun yazmış.
Sonra ayrıntı, ayrıntıyı bulana helal olsun. Bu arada ikinci editin. Bu senin ikinci editin değil ve bu editi bir yerden almışsın bak. Kabul et. Ve ben bir tane video yapmıştım. Video diyeyim, bir videosuna yorum yaptım. Bakın şu videosunu. Zaten yamuk yamuk yapmış. Şu şey gözükmesin diye yapmıştır. Ben de bir keresinde crop'tan video almıştım. Ve bunu bahsetmemiştim. Çünkü bahsetseydim büyük ihtimalle bayağı bir linç edecektim. Ben sadece bir kere aldım. Bu arkadaş ama edit yapmayacağı, edit yapamadığı için böyle şey almış yani crop'tan. Birisi de oy yakıyor edit dedi. Bakayım lan. Bakayım bir. Bu büyük ihtimalle en sevdiği fanı büyük ihtimalle bu. Bir tek fanı var zaten, o da bu. Bak bu da diyor ki TikTok'tan crop alıp aldım demiyorsun da bari düzgün alsaydın de, demişim. O bana ne yazmış? Aynen aynen kesin kesin. Bekle ölüme ölüm seni linçleyeceğim. Daha yazmayı bilmiyorsun. Gelmiş bir de diyorsun ki seni linç edeceğim diyorsun. Oğlum bak edit yapıyorsan kendin yap bak. Ben kendim yapıyorum yani editi. Kanıtlarımı da gösterdim. İstiyorsan tekrardan da gösteririm. He bir de şöyle bir şey var, bekleyin. Bakın benim bu yaptığım videoda Happy Mod'dan yüklediğin demiyorum da demiş Abdullah kardeşim. Sağ olsun mük demiş. Ben de ona kalp atmışım. Diyor ki Happy Mod'dan yükledin demiyorum da. Bakın göstereyim size. Göstereyim. Aha bak. Counter Strike diyor. Bunu açayım bakın. C S G O diye arattım. Bunun logosu çıktı. Göstereyim bak. C S G O. Bak. Bak. Bu ne? Oyna dediğim zaman da aynı şey çıkıyor. İstersen tekrar gösteririm yani. Sen böyle kudurursan. Yani Madriş. Bak seni linç ediyorum. Sen de beni linç etmiştin. Yani bakın her videomun altına TikTok şablonu falan filan hep moddan yükledim demiyorum da falan falan deyip şeyler yapıyor. Ben senin gibi öyle crop'tan alıp falan değil. Eskiden tabii ki de edit çalıyordum ben ama artık şimdi edit yapmanın bu kadar kolay olduğunu anladım ve dedim ki ben artık edit çalmayacağım. Kendi editlerimi kendim yapacağım dedim. Gerçekten ben kabul ediyorum. Eskiden edit çalıyordum. Ama şimdi çalmıyorum bakın. Yalan yalan değil. Editlerimi kendim yapıyorum ve gerçekten de çok beğeniliyor. Çok değil de e işte. Aa, bu arkadaş her şeye şablon falan diyor. Bu arkadaşlar, bu adamı siz dinlemeyin. Bu adam tam bir sahtekar, kavgacı, küfürbaz, ağzı bozuk birisi. Ben de normalde ağzı bozuk birisiyim. Zamanı gelince ağzı bozuyum, bozuyum ama zamanı geldiğinde kibarım. Yani anladığınız gibi Bu sinirden konuşamıyorum bile. Evet arkadaşlar, bu ar-, bu arkadaş zaten büyük ihtimalle biraz cevap verecektir büyük ihtimalle. Cevap verecekse cevap verecekse versin, vermeyecekse defolup gitsin yani. Bak eğer benim kapasitemi anlamıyorsanız yani izlemeyin hocam. İzlemeyin. Ne alaka? Mesela sen benim videolarımı beğenmiyorsan izleme. Ben senin videolarını beğenmiyorum bak. Yalan söylemeyeyim. Be Gerçekten beğenmiyorum. Ve videoları berbat yani. Bu buradan o fanına sesliyorum. Bu videoyu izlediğini biliyorum. Yani sen, yorumuna baktım. Bir tane Messi edit yapmış, böyle efekt falan eklemiş. Bak efektler güzel ama video ekleseydim belki daha iyi olabilirdi. Mesela böyle böyle adamlar Mete Kayagil'in fanı oluyor. Yani o fanına demiyorum da şu şey diyorum. Beni linçleyen ona diyorum. Ama Mete Kayagil fanı değilmiş. Ama ben senin de Mete Kayagil'i izlediğini düşünüyorum. Çünkü aboneliklerine baktım. Yoktu. Bazı kişiler var mesela. Arkadaşları arkadaşları görmesin diye abonelikler altta var. Mete Kayagil izliyor ama abonelikten çıkıyor dalga geçmesinler diye. Mesela o kişileri ben biliyorum. Yani bunu fanın bir tane şeyine baktım, bir baktım Mete Kayagil'i takip ediyor. O zaman iyi günler. Evet, kısacası bugünlük benden bu kadar. Ee, eğer ondan bana bir cevap gelirse ben videosunu yayınlarım. Yani merak etmeyin. Sağlıklı kalın. Hadi adios.